Cevheri'yi Bilal'e anlatır gibi anlatıyor diye düşünüyorum. Yani bazen bazı şeyleri hani başta söylüyorsun, ortada söylüyorsun, sonda da söylüyorsun. Bunu bilinçli olarak mı yapıyorsun? YouTube'da bu mu gidiyor?
Ya şöyle, bazı şeyleri bilinçli yapıyorum. Bazı şeyler de hani doğal öyle gelişiyor. Çünkü yani ben bir prompter'a bağlı anlatmıyorum hiçbir şeyi. Konuyu çalıştıktan sonra çıkıyorum ve doğaçlama. Bazen çok önemli meseleleri unutuyorum anlatırken o konuyla ilgili. Bazen e, çalışmadığım bir şey aklıma geliyor anlatırken. Daha önceden aklımda olan ama söylemeyi planlamadığım bir şey aklıma geliyor, söylüyorum. Ama hani videonun, her videonun sonuçta birkaç tane çok önemli vurgusu var, önemli bilgi var. Ve hani YouTube dünyasında da şöyle oluyor. İnsanların zamanı özellikle bu tip böyle sosyal medya platformlarında çok değerli. Videolar atlayarak izleyebiliyorlar ya da işte iki çarpı hızla falan izleyebiliyorlar.
Evet.
O yüzden hani böyle ana mesajı birkaç yerde böyle tekrarlamak bence mantıklı.